Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve netubu ileyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Femen yehdihillahu fela mudille lehu ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Sallallahu teala aleyhi ve selleme teslimen kesira. Allahümme ec'alna zürriyatina min ehlil Kur'an ellezine hum ehluke ve khassatuk. Amin. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah Berekatuhu. Kıymetli kardeşlerim, Cenab-ı Rabbül Alemin bugüne kadar yapmış olduğumuz ne kadar hayırlı iş, amel, söz, davranış varsa, sıyam, kıyam, her türlü güzel amelimizi izzeti dergahında kabul, makbul eylesin. Bereketini iki dünyamıza da yansıtsın. Ramazan ve KUR'AN adlı dersimizin ikincisinde beraberiz. Ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. Birinci derste KUR'AN-ı Kerim'in inişiyle ilgili, yani indirilmeden önce gökyüzündeki durumu, yeryüzüne indiği o ilk geceyi konuşmuştuk biraz. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Şunu hatırlayalım. Cenab-ı Rabbül Alemin kelamını yeryüzüne indirmeden önce, hatta dünya semasına indirmeden önce semayı cinlere, şeytan olan cinlere kapatmıştı ve bunu KUR'AN-ı Kerim'de Safat suresinde, Mulk suresinde, Cin suresinde, şu an aklıma gelmeyen diğer başka surelerde de Allahü Teala gökyüzünü şeytanlara kapattığını, şayet onların içerisinden gidip de haber çalmak isteyen olursa yıldızlarla, yıldızların ateşe dönüşerek, zaten ateş topu gibiler onlar. Ateş huzmesi deniyor. O şekilde onları yakacağını bildiriyor. Yani izin vermiyor Allah-u Teala onların haber çalmalarını. Bunu biliyoruz zaten. Kaldığımız yerden devam edelim. Ama ayeti bir hatırlayalım. Şehr-i Ramazan ellezî unzile fîhil Kur'anu. Ramazan ayı ki onda KUR'AN indirilmiştir. O KUR'AN'ın sıfatı nedir? Huden linnâs, insanlara yol gösteren, rehberlik yapan. Ve beyinatin minel huda, o hidayetin de tafsilatı, detayları, hükümleri, neyin nasıl olacağı öğretilen bir kitap. Bakara suresindeydi bu. Bir de İsra suresinin 9. ayeti bu manada bunu tamamlar bir manada, çok yani gerçekten yol gösteren, insanın kalbine rahatlık veren bir ayet-i kerime. İnne hâzel Kur'âne yehdî lilleti hiye akvam ve yubeşşirul mu'minînellezîne ya'melûne sâlihâti enne lehum ecran kebîrâ. Muhakkak ki bu KUR'AN en güzel olana, en kıvamlı olana, en dengeli olana, en doğru olana götürür, onun yolunu gösterir ve müminlere de, hangi müminlere? Salih amel yapan müminlere de müjde verir. Neyin müjdesini? Ecran kebira, onların büyük bir ecre sahip olduğunun müjdesini veriyor. Şimdi bunu Allah'ın izniyle zaten görüp yaşıyoruz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kim men kâme Ramazâne îmânen ve ihtisâben gufire lehu mâ tekaddeme min zenbihi hadisi şerifi gereğince kim Ramazan'ı yaparsa, çünkü men kâme diyor. Kâme kelimesi kıyamını yapmak, yani geçirebilmek için herhangi salih amel yapmak. KUR'AN okumaya geçmiş olabilirsiniz, tesbih çekiyor olabilirsiniz. Bir yerlerde fakire, muhtaca, yetime, yaşlıya, hastaya bakmak için Ramazan içindeki bu ecri, bu güzelliği almak için gayret ediyor olabilirsiniz. Fark etmez. Ramazan'ın hatırına kıyam sayılacak ne yapıyorsanız onlar için Allahü Teala enne lehum ecran kebira, muhakkak ki size büyük bir ecir vardır müjdesini, haberini, vaadini vermiş oluyor. Şimdi kaldığımız yerden devam edecek olursak biz KUR'AN-ı Kerim'in gökyüzüne bir defada bütün olarak dünya semasına indirildiğini söylemiştik. Şimdi oradan tutarak şöyle diyoruz. Allahü Teala yeryüzüne kelamını indirmeden önce yeryüzünü kelamının hatırı için değiştirdi. Kainatın tamamını kelamının inişine hazırladı. Bunun için neler yaptı? Gökyüzünü temizledi şeytanlardan. Yeryüzünü de temizledi, sadece gökyüzünü değil. Ramazan ayı girdiğinde hadis-i şerifte geçiyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Ramazan ayı girdiğinde Allah şeytanları zincirler. Yeryüzünü de böylece düzeltti, temizledi. Başka ne yapar? Cehennemin kapıları kapanır. Yani insanlar cehennemlik işler yapmak istese bile Ramazan'ın hatırı için Allahü Teala Ramazan ayında cehenneme sokmaz. Cennetin kapıları da sonuna kadar açılır. Yani Allah ahireti, gökyüzünü, yeryüzünü kelamının hatırı için değiştiriyor. Kainatın düzenini değiştiriyor. Kainatta kötülük yapmasına, Tabii ki vardır yine kötülük ama o da artık o insanların kendi istekleriyle, kendi nefislerine uyarak, nefislerinin emmâretun bissû olma sıfatıyla. Şimdi sık sık soruluyor, yani şeytanlar madem ki Ramazan ayında zincirlenmiş oluyor, peki insanlar neden günah işliyor? Şu oruç tutmayanlar özellikle. Artık o da onların nefislerinin gerçek özelliğini gösteriyor. Gerçek yüzlerini gösteriyor. Yine de gaybı biz bilemeyiz. Belki gün gelir o insanlar tevbe ederler. Gün gelir o insanlar herkesten daha iyi Müslüman olurlar. Rabbimizin katında onun saklamış olduğu nice hikmetler var, biz bilemeyiz. 10 Ramazan'da Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'yi fethetti. Ramazan'ın 10'u, Ramazan ayının 10'unda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'yi fethetti. Tarih kitaplarında, siyerde böyle geçiyor. Yani gün farkı belki farklı kaynaklarda gelebilir ama sonuç itibariyle önemli olan Ramazan ayında bunu gerçekleştirmiş olması. Mekke'de geriye gidelim. KUR'AN-ı Kerim'in en başta inişi sırasında, Risaletin ilk yıllarında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ve ona iman etmiş olan insanlarla ne kadar çok alay ediyorlardı, dalga geçiyorlardı. Bununla kalmayıp eziyet ediyorlardı. Malum Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i defalarca öldürmeye, boğmaya kalkıştılar. Üzerine pislikler attılar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i boğmak istediklerinde Hazreti Ebubekir kendisini üzerine kapattı. Onların eli, eziyeti Resulullah'a değmesin diye sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Esma anlatıyor. Hazreti Ebubekir'in kızı diyor ki, benim babam saçları çok fazla olan bir adamdı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i dövüyorlar diye haber geldiğinde babam koşarak gitti. Kendisini Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem üzerine kapattı. O gün babamın saçlarını öyle bir yolmuşlardı ki babamın kafa derisinin de bazı yerleri yaralanmış olarak akşam geldiğinde neredeyse kafasında saç kalmamıştı. O yıllarda insan Müslüman olarak şöyle düşünmüş olabilir oradaki iman etmiş Müslümanlar. Allah neden geçmiş kavimlere gönderdiği helakı şu Mekkelilere anında göndermiyor da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i kurtarmıyor ya da Müslümanları. Mesela Hazreti Sümeyye'nin kocasıyla beraber şehadeti sırasında hatırlayın, Hazreti Sümeyye paramparça edildi. 4 ayrı deveye bağlandı ve develer farklı, aksi ters yönlerde yürütülerek o imanlı beden paramparça edildi. Şimdi insan o manzarayı gördüğünde ya da okuduğunda ya da anlatırken, yani Allah'ın rahmeti neredeydi, neden Allah o sırada o mübarek kadına yardım etmedi gibi düşünebiliyor. Ama Mekke'nin fethi günü bütün Mekkelilerin Müslüman oluşu ve ardından Arap Yarımadası'nın tamamının Müslüman olması, bir sinek dolaşıyordu. Arap Yarımadası'nın tamamının Müslüman olması insan düşündüğünde insan şöyle diyor.
Cenab-ı Rabbül Alemin hikmetini en iyi bilendir, takdirini en iyi bilendir, kimin nereye layık olduğunu en iyi bilendir diyor ve teslim oluyor. Ama bunu ne zaman söylüyoruz? Yıllar sonra Mekke-i Mükerreme'nin fethi tamamlanıp Arap Yarımadası Nasr suresinde anlatıldığı gibi fevç fevç, grup grup, büyük gruplar halinde insanlar İslam'a girince anca anladık, dedik ki Allahü Teala iyi ki gazabını oraya indirmemiş, helak inmemiş ve o insanların tamamen Müslüman olmuşlar. Ama eziyetin olduğu, sıkıntıların olduğu yıllarda herkes Meta Nasrullah ayette de geçiyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ve yanındakiler Meta Nasrullah, Allah'ın yardımı ne zaman gelecek dedi. Kur'an-ı Kerim'in ilk indiği yıllarda Mekke-i Mükerreme'de durumlar böyle idi. Müşriklerin Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve ona iman etmiş olan insanlara yaptıkları eziyetin ötesinde onların Kur'an-ı Kerim'le de dalga geçiyor olması, Kur'an-ı Kerim'i sihir, büyü, şiir gibi ya da haşa Cenabında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bunu gidip başka insanlardan öğrendiğine dair yakıştırmaları var zaten. Kur'an-ı Kerim'in bizzat kendisi onları anlatıyor, onların öyle söylediklerini. Ama gün geldi Kur'an-ı Kerim onları nasıl değiştirdi? Mesela Hazreti Ömer. Hazreti Ömer malum İslam'dan önce kendi ifadesiyle kadına ve içkiye düşkün, gücünü çok güçlü olduğu için gücünü zayıfların üzerinde kullanan, yerine göre adam öldüren birisiydi. Ama Taha suresini dinlediğinde, kız kardeşinin evinde okunan Taha suresini dinlediğinde o Ömer başka bir Ömer oldu. Yeryüzünün kendisinin halifelik döneminde adalet timsali oldu. Tarih boyunca adaletiyle anılır oldu. Allah korkusuyla anıldı. Gözyaşları sel gibi olup mübarek teni esmer olduğu için Hazreti Ömer için öyle anlatılıyor kitaplarda. Teni esmer de deniliyor. Geceleri Allah rızası için Allah korkusuyla ağlamaktan gözyaşları teninin üzerinde iz bırakmıştı. Yani gündüz ağlamasa bile insanlar gece Hazreti Ömer'in çok ağlamış olduğunu teninde gözyaşını bıraktığı izden biliyorlardı. Dolayısıyla Kur'an onu böyle değiştirdi. Başka Kur'an-ı Kerim kimi değiştirdi, ne yaptı? Kur'an-ı Kerim herkesi değiştiriyordu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem geceleri sesli bir şekilde kendi evinin avlusunda, malum Mekke-i Mükerreme sıcak olduğu için içeriler sıcak oluyor. Geceleri dışarısı çok soğuk oluyor, serin oluyor.
O da gece namazını kılarken, biliyorsunuz gece namazları peygamberler için farzdır, ümmetleri için sünnettir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem evinin avlusuna çıkardı. Yani bizim tabirimizle bahçeye çıkardı. Tabi Mekke'de çok fazla ağaç olmadığı için bizim anladığımız manadaki bitkileriyle donatılmış bir bahçe. Yani kaynaklar olmadığını söylüyor, bilemiyoruz. Biliyorsunuz iklim değişip duruyor, belki de o zamanlar bazı şeyler vardı. El muhim, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gece namaz kılarken tabii ki sesli okuyordu KUR'AN-I Kerim'i. Kadınlar, çocuklar, köleler, Kur'an'ın belaatine hayran kalan müşrikler evlerinin damına çıkıp üzerine oturup Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i dinliyorlardı. Hatta azgın müşrikler dahi kendilerine hakim olamayıp çok meşhur bir hikayedir biliyorsunuz. Mekke'nin ileri gelenlerinin en azgınlarından Ebu Cehil de dahil olmak üzere diğerlerinden gizli bir şekilde gelip Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sokağında oturup onun okuduğu Kur'an'ı dinliyorlardı gece. Sonra evine giderken ana caddede diğerleriyle karşılaştı. Birinci gün, aa sen de mi dinledin, sen de mi dinledin, sen de mi dinledin? Tamam, yarın gelmeyeceğiz. Yani ayıp olmuyor mu, kendi davamıza, putlarımıza ihanet ediyoruz dediler. Ama Kur'an o kadar tatlı, o kadar insanı etkisine alıyor ki. Ertesi gün yine geldiler. Yine sözleştiler, bir daha gelmeyelim. Ertesi gün yine geldiler, yine sözleştiler ama bu sefer dediler ki bu sözü bozan olursa ona ceza verilecek ve vazgeçtiler. Bu şekilde, yani cezadan bahsedince kesin olarak o zaman vazgeçebildiler. Demek ki Kur'an indiği kainatı değiştirdiği gibi, çünkü Kur'an Cenab-ı Rabbül Alemin kendi kelamıdır. Ona ait olan bir şeydir. Evet, kainat da ona ait şeydir. Onun mülküdür ama kainatı Allah Teala yaratmış, mahluktur. Kur'an mahluk değil. KUR'AN-I Kerim Cenab-ı Rabbül Alemin kendi kelamıdır. Zatıyla kaimdir. Yeryüzünün, kainatın, o yaratılmış olan o bütün varlıkların ve tabii ki insanların kalbinin, gönlünün Kur'an'ı kabul için temiz olması, açık olması, korunuyor olması lazımdı ki o Kur'an etkilesin ve etkiledi de. Yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Kur'an okuyuşunu dinleyip ama müşriklerin korkusuyla o sırada İslam'ını ilan etmeyen, dışarıdan gelmiş olan insanlar vardı. Bunlar daha sonra İslam'a girdiklerinde anlatmışlardır. Onlardan birisi şöyle diyor. Ben hac mevsiminde ticaret için Mekke'ye gelmiştim. Kabe'nin yakınında bir yerde oturuyordum. Beyaz elbiseli, çok yakışıklı, çok nurani bir adam geldi. Orada açıktan KUR'AN-I Kerim okudu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kastediyor. Benim kalbime aslında İslam girmişti ama yapılan baskıları, zulümleri görünce ben o an bir şey diyemedim. Sonra fark ettim ki benim kalbim İslam'ı kabul etmiş.
Tufeyl diye bir sahabi var. Tufeyl İbni Amr. Kendisi Yemenlidir, büyük bir şairdir. Hasta tedavi eden, yani daha çok manevi hastalıkları olan insanları tedavi eden birisidir. O yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem okuduğu Kur'an'ı duyar duymaz anında İslam'ı kabul etti ve kendi kavmine, kendi ülkesine, kendisinin bulunduğu kabileye giderek İslam'ın elçiliğini yapmıştır. Hazreti Ebu Zer el-Gifari aynı şekilde. Bu dersin konusu şudur. Hani Kur'an-ı Kerim inne hazel Kur'ane dedik ya, afişimizin altına yazıyoruz ya bunu. Kur'an en doğruya en eder. Birinci dersimizde Kur'an gelmeden önce gökyüzünün, yeryüzünün Cenab-ı Rabbül Alem katındaki melekuttan her yerin Kur'an'ı kabule, Kur'an'ın inişini kabule hazırlanması vardı. Bugünkü konumuzda insanların gönlünün Kur'an'ı kabule hazır olmasıydı. Çünkü Kur'an en güzeline götürür, en doğruya götürür. İnsana dünya ahiret dengesini sağlatacak ahlak, akıl, bilgi ve davranışla beraber yaşam nasip eder. Bizi de etkisinin altına alsın, bizim de elimizden tutsun götürsün, bize de yarenlik etsin hem dünyamızda hem mezarımızda hem ahiretimizde hem mahşer gününde bize de şefaatçi olsun. Sürçülisan ettiysem affola, her şeyin doğrusunu Rabbimiz bilir. Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.